Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bugün Hindistan cevizi unlu proteinli ekmek yaptım. Tarifini sizlerle paylaşmak istedim. Malzemelerimiz 2 yumurta, 50 gram Hindistan cevizi unu, 250 gram yulaf kepeği, 500 gram yağsız süzme yoğurt, 2 yemek kaşığı keten tohumu, eğer arzunuza göre chia tohumu da varsa kullanabilirsiniz. 1 paket kabartma tozu, 1 çay kaşığı tuz, 1 tutam kimyon ve üstüne ceviz kullandım. İlk önce kurularla başlıyoruz. Kabımıza hepsini aldık. Yulafını da, yulaf kepeği de dahil olmak üzere. Hepsini kapta güzel şöyle bir harmanlayacağız. Ben ölçme kaşığıyla tartıyorum. Gram gram. Ve kabartma tozumuzu da ekleyip güzelce böyle bir güzel kuru malzemelerimizi harmanlıyoruz. 2 tane yumurtamız var. İçine 2 yumurtamızı ekliyoruz. Hamurumuz biraz sert bir karışım oluyor. Sakın yanılmayın neden sert bir karışım oldu diye. Yoğurdumuzu da, yağsız yoğurdumuzu da, süzme yoğurdumuzu ekledik. Yurt dışında bulunanlar kuark da katabilir. Güzelce ne yoğuruyoruz. Güzel kıvam alana kadar hepsini birbirine yediriyoruz kıvamını getirene kadar. Bir taraftan da yağlı kağıtlı tepsimizi de form olarak hazırladığımız tepsimizi de hazırlıyoruz.
Evet, bazen böyle ufak kazalar olabiliyor. Ben içine bir de malzemelerde söylemeyi unuttum. Çekirdek içi koydum. Bir yemek kaşığı kadar. Tabi bu arzunuza kalmış. İsterseniz koymayabilirsiniz ama güzel oluyor. Ya da kabak çekirdeği koyabilirsiniz. Evet, katı bir form hazırlıyoruz. Evet, ekmeğimiz şimdi hemen hemen hazır. Önceden de fırınımızı 180 dereceye ısıtıyoruz, ayarlıyoruz. Ve hazırladığımız ekmek harcımızı formu tepsimize döküyoruz. Şimdiden yapanlara afiyet olsun diyorum.